Bir adam ve karısı Mısır'da eski bir çarşıda geziyorlarmış. Ayakkabı satılan bir dükkanın önünden geçerken içeriden bir satıcı seslenmiş. Onları içeri buyur etmiş, çift de dükkana girmiş. Satıcı, "Beyefendi, çok özel ve büyülü sandaletlerim var. Bu sandaletler sizi sekste çok vahşi ve güçlü yapar" demiş. Adam, erkekliğine laf gelmesin diye pek önemsememiş ama eski günleri özleyen karısının ısrarlarına dayanamayıp sandaletleri denemeye karar vermiş. Adam sandaletleri giydiği anda gözleri parlamış, kalbi hızla atmaya başlamış, fiziksel değişiklikler olmuş, nefesi hızlanmış, gözleri büyümüş ve çevresine seri şekilde bakınmaya başlamış. Karısı bir adım geri çekilmiş, "Aman Allah'ım dur" diye bağırmış. Adam birden koşup satıcıyı yakaladığı gibi tezgaha yatırmış, pantolonunu parçalayarak çıkarmaya başlamış. Bu sırada satıcı kurtulmaya çalışarak bağırıyormuş. "Sandaletleri ters giydin lan."